Sakın bir yere ayrılmayın. Kral Şakir birazdan devam edecek.
Efsane Bakugan savaşçıları geri dönüyor.
Alev pençesi.
Dünyaya geri dönüp sürüyü durdurmamız gerek.
Dünyayı korumak onların görevi.
Kavurucu alev!
Bu zorlu görevde onlara güçlü Bakuganlar yardım ediyor.
Evet!
Bakugan Legends yepyeni bölümleriyle hafta içi her gün öğleden sonra 3'te Cartoon Network'te. Lanjun sıradan genç bir kız. Tıpkı diğerleri gibi. Ama Jade Armor'a dönüştüğünde o tam bir süper kahraman. Düşmanları yeni güçler denemeye kararlı. Acaba Jade Armor onları durdurabilecek yeteneğe sahip mi? Jade Armor yeni bölümleriyle hafta içi her gün akşamüstü 6 ve akşam 9'da Cartoon Network'te.
Merhaba canım.
Dikkat dikkat! Cartoon Network'te karnaval tadında bir haftaya hazır olun. Eğlence ve kahkaha dolu maratonlar, ailenizle birlikte izleyebileceğiniz filmlerde her gün Cartoon Network ekranlarında olacak.
Yakalayın!
Hafta sonu da 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı'nı Kral Şakir'le kutluyor olacağız. Bu şahane eğlence dolu karnavalı sakın kaçırmayın. Cartoon Network Karnavalı 17 Nisan Pazartesi öğlen 1.30'da Cartoon Network'te başlıyor.
Hey! Kral Şakir devam ediyor.
Sakın bir yere ayrılmayın. Kral Şakir birazdan devam edecek.
Kahramanlarımız 3. sezona da aksiyon ve macera ile başlıyor. Lady Bone Demon'u yenebilmek için ellerindeki tüm gücü kullanmalılar. Mücadele, heyecan ve daha fazlasını yaşamak için bu ekibin yeni bölümlerini sakın kaçırmayın. Monkie Kid yepyeni bölümleriyle hafta içi her gün akşamüstü 4.30'da Cartoon Network'te. Lanjun sıradan genç bir kız. Tıpkı diğerleri gibi.
Ama Jade Armor'a dönüştüğünde o tam bir süper kahraman. Düşmanları yeni güçler denemeye kararlı. Acaba Jade Armor onları durdurabilecek yeteneğe sahip mi? Jade Armor yeni bölümleriyle hafta içi her gün akşamüstü 6 ve akşam 9'da Cartoon Network'te.
Merhaba canım.
Dikkat dikkat! Cartoon Network'te karnaval tadında bir haftaya hazır olun. Eğlence ve kahkaha dolu maratonlar, ailenizle birlikte izleyebileceğiniz filmlerde her gün Cartoon Network ekranlarında olacak.
Yakalayın!
Hafta sonu da 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı'nı Kral Şakir'le kutluyor olacağız. Bu şahane eğlence dolu karnavalı sakın kaçırmayın. Cartoon Network Karnavalı 17 Nisan Pazartesi öğlen 1.30'da Cartoon Network'te başlıyor.
Hey! Kral Şakir devam ediyor.